Şimdi işleyeceğimiz konuda Yecüc ve Mecüc işgali. Uzaylılar diye bizleri korkutuyorlar ya, işte uzaylılar gelecek, dünyayı işgal edecek. Ya sizin uydurduğunuz o uzaylıları geçin siz ya. Size gerçek istiladan bahsedeceğiz. Gerçek olacak bu yani. Ve bütün dünya işgal altında kalacak. Yecüc ve Mecüc taifesi dünyayı işgal edecek. Ve bu taife o kadar azgın bir taife ki insan yiyen bir kavim bunlar. Şimdi bir kere Yecüc ve Mecüc yoktur diyenler olabilir. Ama bakın zaten direkt ayette geçiyor yani. Enbiya doksan altı doksan yedi Yecüc ve Mecüc'ün setleri açıldığında onlar her bir tepeden akın ederler. Onlar her bir tepeden, bu tek bir yer değil, her yerden gelecek bunlar. Her yönden gelecekler yani. Ve akın edecekler yani. Bu onların ne kadar çok olduğunu gösteren bir ifade. Ve onların tutan bir set olduğu da bir gerçek vaka, ayette geçtiği gibi. Bu set yeter ki açılmaya görsün yani. Gerçek olan vaat yaklaşmıştır diyor. Nedir bu vaat? İşte kıyamet. Yani bu evrenin artık bertaraf olması. Sonsuz bir alemde yaşamıyoruz. Yaşadığımız bu evren yedi kat gök, yedi kat yer. Bu mekan geçici bir mekan. Yani. İşte diyor o zaman inkar edenlerin, yani bu kıyameti, ahireti, Yecüc ve Mecüc'ü inkar eden, Kur'an'ı inkar eden, İslam'ı inkar edenlerin gözleri yuvalarından fırlayacak. Eyvahlar bize! Biz bundan tam bir gaflet içindeydik. Hayır, bizler zalim kimselerdik diyecekler. Huzeyfetübnü Esid el-Gıfari şöyle rivayet etmiştir. Bizler kıyamet hakkında müzakere eder halde iken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem apansız üzerimize çıka geldi ve neyi müzakere ediyorsunuz diye sordu. Orada bulunan sahabeler, evet kıyameti müzakere ediyoruz dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sizler daha evvel on alameti müşahede etmedikçe asla kıyamet kopmayacaktır buyurdu. Ve şunları zikretti. Duhan, yani duman olayı ve bütün dünyayı saracak o kırk gün o azap olayı arkadaşlar.
Deccal, Dabbetül Arz, yerden çıkacak olan bir dabbe, güneşin batıdan doğması, Hazreti İsa'nın yeryüzüne inişi, Yecüc ve Mecüc'ün çıkması, biri doğuda, biri batıda, biri de Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç yere batma olayı ve son olarak da e, Yemen'den çıkıp da insanları o toplantı yerine doğru önüne katarak süren bir ateştir diyor Allah Resulü. E, bu alametler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bizzat biz Müslümanlara bildirmiştir. Bu da bunun kaynağıdır, delildir yani. Evet arkadaşlar, şimdi Yecüc ve Mecüc kimdir? Buna, bu konuya girelim. Ayetin tefsiri dahilinde Enbiya doksan altı doksan yedi. Zemahşeri demiş ki Yecüc ve Mecüc Yafes oğullarındandır. Denilir ki Yecüc Türklerdir, Mecüc Cil ve Deylemlerdir olarak tefsirde geçiyor. E, demek ki Yecüc ve Mecüc öyle uzaylı, öyle farklı bir yaratık değil. Onlar da insan. Onlar da insan ama sadece e, yapıları biraz farklı. İleride göreceksiniz. Ve Nuh'un oğlu Yafes'in soyundan gelen bir kavim. Taberi diyor ki Nuh peygamberin zürriyetinden bahsederken Nuh'un oğlu Sam, Arap, Fars ve Rum'un babası. Ham, Sudanların, işte daha çok böyle Afrika'daki işte insanların babası. Yafes ise Türk, Yecüc ve Mecüc'ün babası olduğunu, Yecüc ve Mecüc'ün Türklerin amcaoğlu olduğunu kaydeder. Taberi'de böyle geçer. Yahya bin Selam tefsirinde e, onlar arzı dolaşır ve ifsad ederler dedikten sonra onların Adem evladı dışında olmadığını, onlar yani Yecüc ve Mecüc oğulları olan Türklerdir. Türklerin e, çocukları bunlar yani. Bu şekilde kaydını düşüyor tefsirinde. İbn Kesir demiş ki Yecüc Mecüc Adem'in sülalesinden, hatta Hazreti Nuh'un neslinden olduğunu söylüyor. Onlar Türklerin babası olan Hazreti Nuh'un oğullarından Yafes'ten türemişlerdir. Ee, Zülkarneyn'in inşa etmiş olduğu seddin arkasında bırakılmışlardır. Ee, Allah Yecüc Mecüc'ten bahisle onların seddin üzerine çıkmaya güç yetiremedikleri gibi onu delip geçmeye de güç yetiremediklerini haber vermektedir. Üzerine çıkmak aşağıdan delmekten daha kolay olduğu için Allah her ikisine uygun bir karşılık niteliğinde buyuruyor ki onlar artık onu ne aşabildiler ne de delip geçebildiler. Bu onların seddi delemediklerine ve aşamadıklarına delildir olarak tefsir ediyor. Kurtubi diyor ki Yecüc Mecüc kabile ismidir. Fesat çıkarmaktadırlar.
İnsan yemektedirler. Zulüm, haksızlık, katil ve saire insanlığın bildiği fesatları yapan bir kavim yani. Şiddet yanlısı, dehşet yani. Ve Yafes oğullarından. Ee, diyor ki Kurtubi, Yecüc Mecüc yirmi iki kabileydi. Zülkarneyn yirmi bir kabilenin önüne set yapmıştır. Bunlar Adem oğullarının onda dokuzunu oluşturuyorlar. Yani on Adem'den dokuzu Yecüc Mecüc. Biri insan. Yani biri dünyanın diyelim yani. Yecüc bir kavim, Mecüc de ayrı bir kavimdir. Her kavim içinde dört bin ümmet vardır diyor Kurtubi tefsirinde. Fahrettin Razi ne demiş? Yecüc Mecüc insan cinsinden olan iki kabiledir. Nitekim insanlar on kısımdır. Bunlardan dokuzu set açıldığında meydana çıkacak olan Yecüc Mecüc'tür. Yecüc'ün Türklerden, Mecüc'ün Ceyl ve Deylem kabilelerinden olduklarını, bedenleri küçük, boyları bir karış kadar kısa insanlardır. İnsanları öldürüyorlar. İnsan etleri yerler. Baharda çıkıp insanların yeşilliklerini, ekin ve sebzelerini bitirdiklerini, fesat çıkarmakta olduklarını söylemektedir tefsirinde. Şimdi bir hadisten bahsedelim. Allah Resulü buyuruyor. E, tabi Zeynep e, Cahş bunu rivayet ediyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir kere telaşla Zeynep'in yanına gelerek La ilahe illallah, yaklaşan bir şerden dolayı vay Arap'ın haline. Tabi buradaki Arap kavramı o günkü Müslümanları temsil ediyor. Yani o gün Resulullah zamanındaki o Arap kavimleri Müslüman olduğu için onu kastediyor. Bugün Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şunun gibi bir delik açıldı buyurarak baş parmağı ile şehadet parmağını gösterdi, halkaladı. Bunun üzerine Cahş kızı Zeynep, Ya Resulallah, içimizde bu kadar salih kimseler varken biz helak olur muyuz diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet, çirkinlik çoğaldığı zaman diye cevap verdi. Yani düşünün, Resulullah ta bulunduğu zamandan insanlığı uyarıyor. Çünkü o biliyor yani bu kavmin ne kadar azgın bir kavim olduğunu, ne kadar zalim bir kavim olduğunu zaten kendisi biliyor. Eğer çirkinlik, şirk, küfür, e, azgınlık çoğalmışsa, yani fark etmez içimizde iyi insanlar da olsa bu şer bütün insanlığa gelecektir. Tevrat'ta nasıl geçiyor bu Yecüc Mecüc? Ona bakalım.
Tesniye kitabında geçiyor. Rab uzaktan dünyanın ucundan bir milleti, dilini anlayamayacağı bir milleti, kartal uçar gibi senin üzerine getirecek, kocamış olanın şahsına itibar etmeyen ve çocuklara acımayan sert yüzlü bir millettir. Seni helak edinceye kadar hayvanların semeresini yiyecek ve seni bitirinceye kadar sana buğday, yeni şarap ve yağ, hayvanların yavrularını ve koyunların yavrularını bırakmayacaktır diyor Tevrat'ta. Böyle bir ayet var arkadaşlar. Yine Tevrat'ta e, Yeremya kitabında geçiyor. İşte ey İsrail evi, uzaktan üzerinize bir millet getireceğim. Rab diyor, o zorlu bir millet, eski bir millettir. Bir millet ki sen onun dilini bilmez ve ne dediklerini anlamazsın diyor Tevrat'ta. İncil'de de bununla ilgili bir e, ayet var. Ve bin yıl tamam olunca şeytan zindanından çözülecektir. Ve yerin dört köşesinden olan milletleri Gog ve Magog. Bakın e, burada Gog ve Magog olarak geçer. Gog ve Magog aslında Yecüc ve Mecüc bir başka ifadesidir. Saptırmak ve onları cenk için bir araya toplamak üzere çıkacaktır. Onların sayısı denizin kumu gibidir. Sayısı çok olan bir millet, bir kavim. Ee, yine Resulullah'tan bir hadis okuyalım. İbn Amr bin As rivayet etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Yecüc Mecüc Adem'in neslindendir. Yani ne demek? Yecüc ve Mecüc insandır bunlar. Bunlar öyle farklı bir varlık değil. İnsan. Onlar insanlara gönderilse onların yaşantılarını bütünüyle ifsad ederler. Onlardan biri ardında zürriyetinden binden fazla kişi bırakmaksızın ölmez. Onların ardından üç ümmet vardır. Tavil, Tarnes ve Mensek. Bakın bu topluluklar o kadar zalim bir topluluk ki yani öyle bir merhamet, vicdan e, yok yani. Vicdan diye bir şey yok, merhamet diye bir şey yok, acımak diye bir şey yok, adalet diye bir şey yok bu toplulukta arkadaşlar. Sadece bunlar affedersin hayvan gibiler yani. Birer canavar gibiler. Ve bir de bunların öyle bir yaşantısı var ki bir erkek bin çocuğu olmadan Ölmüyor. Yani bu aslında onların uzun bir ömrü olduğunu ve e, ailevi yapılarında e, yani bir doğurganlığın yüksek olduğunu ve bu topluluğun da sayısının ne kadar çok olduğunu biz buradan bunu anlıyoruz. Düşünsenize bir erkeğin bin çocuğu varsa bu topluluğu insanlarla karşılaştırın. Hadi bizde bir ailede üç evlat olduğunu varsayalım ortalama. Bunlarda bin evlat var. Bin evlat. Yani oran ve orantı ne kadar fazla yani. Ve bunlar dünyaya işgale geldiğinde gerçekten öyle sayıları o kadar çok yüksek olacak ki insanlığın bunlarla savaşmaya bir gücü olmayacak yani. O kadar orantısız bir sayı olacak yani. Nizamettin Hasan Nişaburi'nin Garaibul Kur'an ve Regaibul Furkan isimli tefsirinde Yecüc Mecüc çeşitli tabiat kuvvetleri ki insanlığa ait kabiliyetlerini yaratıldığı gaye dışında kullanarak yeryüzünde bozgunculuk yapanlar olarak belirtmektedir. Ural, Altay ve Macar mitolojisinde Hunor ve Magor kardeşler vardır. Hunor Hun kolunu, Magor ise Macar kolunu temsil eder. Hindu mitolojisine baktığımızda Koka ve Vikoka vardır. Bu efsanede ise e, çağın sonuna doğru şeytanın kralı Kali Yuga'ya yardıma koşacak olan e, bir topluluk bunlar. E, yine e, Agog ve Magog şeklinde Ermenistan e, mitolojisinde de Ermenistan'a karşı savaşan bir canavarın adı. Görüldüğü üzere bunlar, e, bu canavarlar e, böyle devler şeklinde güç simgesi ve görsel olarak daha böyle büyük varlıklar yani.